Sevgili öğrenciler merhaba. Eğik düzlem testi soru 7. Aşağıda bir cismin ağırlığını önce dinamometre ile ölçülmesi gösterilmiştir. Daha sonra bu cismi kurulan eğik düzlem üzerinde hareket ettirebilmek için gerekli kuvvet aynı dinamometre ile ölçülmüştür. Cismin ağırlığı 30 Newton'muş. Bunu 1, 2, 3, 4 kitap ve 30 cm uzunluğunda bir cetvel kullanarak oluşturduğumuz eğik düzlemde ise 20 Newton'luk bir kuvvetle hareket ettirebilmişim. Bu olayların ardından yine özdeş kitaplar ve cetvel ile hazırlanan başka bir eğik düzlemde bu cismi harekete geçiren kuvvet yeniden ölçülüyor ve bu kez 20 Newton'dan büyük bir değeri gösteriyormuş. Buna göre eğik düzlemde kullanılan kitap sayısı ve cetvelin uzunluğu hangi seçenekte verildiği gibi kesinlikle olamaz diye sormuş. Şimdi bu düzenekten sonra farklı bir düzenek daha kurmuşum. Orada da 20 Newton'dan daha büyük bir kuvvetle bu cismi hareket ettirebilmişim. Buradan şunu anlamamız gerekiyor. Eğer uyguladığım kuvvet artmışsa ya ben eğik düzlemin yüksekliğini arttırmışım ya da eğik düzlemin boyunu kısaltmışım. Burayı kısaltmışım. Ya da her ikisini aynı anda yapmış da olabilirim. Kısaltmış. Ya da her ikisini aynı anda yapmış olabilirim. Eğik düzlemin boyu artar ve bu eğik düzlemin uzunluğu da kısalırsa daha dik bir eğik düzlem elde ederim. Böylece uyguladığım kuvvet de 20 Newton'dan fazla olur. Hangisi gibi olamaz diye sormuş. Şimdi bakın A seçeneği kitap sayısı 5, uzunluk 30. Yani uzunluğu değiştirmemiş, kitap sayısını arttırmış. O zaman bu olabilir. A seçeneğindeki gibi bir eğik düzlemde 20 Newton'dan fazla ölçerim. B seçeneğinde kitap sayısını arttırmış, 5 kitap kullanmış. Cetvelin uzunluğu 20. Cetveli de kısaltmış. Yani her ikisini de yapmış. Daha da dik bir rampa elde etmiş. Dolayısıyla burada da 20'den fazla olarak ölçülür. C seçeneğinde 4 kitap kullanmış. Kitap sayısını değiştirmemiş. Fakat cetvelin uzunluğunu yani eğik düzlemin boyunu kısaltmış. Eğik düzlemin boyunu kısaltması yine daha fazla bir kuvvet uygulamamıza sebep olur. Yani 20 Newton'dan daha büyük bir kuvvet ölçmemize neden olur. Çünkü cetvelin uzunluğu kısaldığında daha dik bir rampa elde ederiz. Dolayısıyla burada da 20'den daha büyük ölçülür diyebilirim. D seçeneğinde kitap sayısı 3. Yani kitap sayısını azaltmış. 3 tane kitap kullanmış. Eğik düzlemin boyunu değiştirmemiş. Bu eğik düzlemin daha yatay olmasını sağlar ve ölçülen kuvvetin ise 20 Newton'dan daha küçük olması gerektiğini bize söyler. Dolayısıyla D seçeneği öğrencinin kurduğu bir diğer düzenek olamaz.